Gençlik Rüzgarı'nda ayak sağlığı bölümündeyiz. Konuklarım e, Podolog Deniz Yahşi ve Doçent Doktor Gökhan Karahan. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Arkamızda çılgın jet ski sesleriyle Bodrum'dan sizlere sesleniyoruz. Ve çok merak ettiğim bir konuyu sormak istiyorum. Tırnak batması.
Evet, ortopedinin dert.
Tırnak batması çok fena bir dert.
Ortopedinin de dertleri, insanların da dertleri. Burada tabii en büyük hata tırnağın çekilmesi. Biz görüyoruz ki bazen insanlar gerçekten dayanamaz ağrılarla birlikte acil servislere başvuruyorlar veya başka sağlık kabinlerine başvuruyorlar. Tabii çözüm olarak en kolay çözüm bu tırnağın yerinden sökülüp atılması olarak gözüküyor. Ancak en büyük yanlışlardan bir tanesi bu. Kanlanan bir alan ortaya çıkartıyorsunuz ve buradaki mikrop tırnak matriksi dediğimiz köke, aynı zamanda tırnak yatağına doğru yayılıyor ve ciddi sorunlar yaratıyor. Ve tırnağın uzaması yaklaşık altı ay ile bir yıl arasında değişiyor. Yani altı ay boyunca açıkta enfeksiyonla mücadele edecek bir alan bırakıyorsunuz. Yürüme kusurlarına kadar ciddi sıkıntılar çıkıyor. Aynı zamanda tırnak yatağı bozulduğu için tırnak şekil bozukluklarıyla, çatlaklarıyla, e, farklı yöne giden tırnaklarla karşılaşıyoruz. Tırnak çekmek çok yanlış. Burada yapılacak en önemli şey bir, buradaki enfeksiyonu yeneceğiz. Cerrahi olarak tırnak yatağı revizyonları yapabiliriz veya podologlar bununla ilgili ciddi yöntemleri ve etkin yöntemleri vardır. Onlara devredebiliriz.
Podologlar ne yapıyorlar tırnak batmasında?
Podologlar tırnak batmasında tırnak doğrultma işlemi yapıyorlar. Aslında tırnak anatomimiz, diyelim ki tırnağımızın olması gereken yapı bu şekilde, böyle bir açısı var. Ama batmada ya bu tırnak daha fazla ete doğru gömülüyor ya da iyice açısı değişiyor. Dolayısıyla bizim buradaki ucu yukarıdan bir doğrultma yöntemiyle açmamız lazım. Bunun için tırnağın bir kere sağlıklı bir yapısı olması lazım. Tırnak keratin yapısının sert olması lazım. Eğer böyle bir problem varsa zaten ilk önce onu tedavi ediyoruz. Sonra da tırnak doğrultma işlemini yapıyoruz. Tır, Ee, dışarıdan verdiğimiz vitaminler var.
Nasıl tedavi ediyorsunuz?
Ee, tırnağa sürülen uygulamalar var. Onları kullanıyoruz. Lazer tedavisini kullanıyoruz. Gene oradaki dolaşımı hızlandırarak tırnağın daha güçlü hale gelmesi için. Ee, oral verdiğimiz biyotin gibi, keratin gibi tırnağın daha sağlıklı hale gelmesini gerek e, sağlayan e, gıda takviyeleri var. Bunların önerileriyle birlikte e, bakımlarımızı da yapıp tırnağın Sağlıklı bir hale gelmesini sağlıyoruz. Ee, burada diğer tedavi yöntemlerimiz neler? Mesela tampon uygulamamız var. Ee, üç T O tel yöntemimiz var. Tırnak kanalının altına giden. Burada en çok aldığımız soru, bu telleri tırnağa batırınca acımıyor mu? Biz o, biz o telleri tırnağa batırmıyoruz zaten.
Acımıyor mu? Ne yapıyorsunuz?
Tırnakla tırnak yatağı arasında bir kanalımız var ve orası boştur. E, altı hareket edebilir. Yani bizim ekskavatörlerimiz de hareket. Biz tırnağın telini o aşamaya geçiriyoruz ve o şekilde uygulamamızı yapabiliyoruz. E, onun için hiçbir ağrısı ve acısı asla yok. Titanyum tel uygulamalarımız var, bant uygulamalarımız var. Bunlar tırnaktaki batığın yerine göre, derecesine göre ve e, tırnağın yapısına göre seçtiğimiz yöntemler. Biz aslında cerrahiden bir yerde destek alıyoruz. Nerede destek alıyoruz? Hep hastalarımız diyor ki yedi kere tırnağımı çektirdim hala batıyor.
Hmm.
Doğrultma işlemi şart. Ama tırnağın tamamını çektirmek ne kadar hatalıysa tırnağın çok ciddi açı olarak ciddi bir bazen yarım santim kadar tırnak etine gömülmüş var. İşte o kısımlar lateral olarak yani parsiyel olarak kesilip alınabilir. Ortopedi hocalarımızdan da bu anlamda destek alıyoruz. Eğer açımız çok derinse e, parsiyel olarak tırnaktaki o açıyı doğrultuyoruz. Sonra da biz de üstüne tedavi yöntemlerini uyguluyoruz. Aslında bizi güçlü kılan da birçok merkeze göre bu. Hem doğrultma işlemini yapabiliyoruz hem de cerrahiyi ne kadar yapabileceğimizi deneyim ve gözlemlerimizle o kadar sabitledik ki orada elimiz çok kuvvetli.
E, müthiş bir işbirliği değil mi o zaman?
Evet, kesin.
Peki siğiller?
Siğiller de önemli bir sıkıntı. Son dönemlerde çok çok ciddi konular. Dermatologların, ayak sağlığı uzmanlarının, biz ortopedistlerin sonuç olarak ayakla ne kadar ilgileniyorsak esasında bir cilt problemi gibi gözükse de ciddi, çoğu zaman ağrılı bir lezyon da oluyor. Bundan dolayı bizim alanımıza da çok fazla sirayet ediyor bu durum ve siğiller çok bulaşıcı.
Aa, onu bilmiyordum. Peki yani kişinin kendisinde mi ilerleme yapıyor, başkasına mı geçiyor?
Kişinin kendisine de ilerleme yapar, başkasına da ilerleme yapar. Özellikle ciltteki yine ufak travmalarla birlikte çok hızlı bir şekilde ilerler. Birçok papil le-, lezyonu dediğimiz böyle karnabahar tarzında etrafındaki dokularla birlikte de ilerler. Aynı zamanda diğer ayağa da sirayet edebilir. Aynı zamanda diğer kişilere de bulaşabilir. Birçok, e, alt tipi vardır H P V, bir virüstür. İşte bazen gırtlak kanserine sebep olabilir. Bazen uterustaki işte serviks dediğimiz, e, kadın genital organlarında bazen kanserlere sebep olabilir.
Programımızda biz bu konuya girmiştik daha önce. Hatta aşıları varmış bununla ilgili, koruyucu aşılar çok önemli diye konuşulmuştu.
Evet, aşıları var ve mutlaka olması. E, genital bölgede olabilir. Ayakta da çok sık görüyoruz, elde de çok sık görüyoruz. Bunların da tedavileri tabii ki zorlu tedaviler. Çünkü bir, e, Büyük böyle ilaç tedavisi elimizde çok güçlendiren tedaviler değil, bağışıklık sistemimizi güçlendirici ve lazer tedavileri son dönemlerde etkin tedaviler. Gerçekten mücadelesi zor. Son dönem tedavilerde de lazer bu konuda çok iyi sonuçlar alıyor.
Nasıl yapıyorsunuz lazerle o bölge?
Evet, esasında bir çeşit, evet, bir çeşit koterizasyon işlemi, ancak lazer çok daha kontrollü bir şekilde ilerlediği için, e, çok daha etkin bir yöntemdir.
Yakılıyor mu yani?
Koterizasyon iş-, işlemleri aynı zamanda dondurarak o bölgeyi, e, kriyoterapi dediğimiz yöntemler vardır.
Hmm.
Onlar da uygun.
Donduruyorsunuz sonra kendisi mi düşüyor?
Düşüyor, evet.
Bekliyorsunuz değil mi?
Esasında dondurarak yakıyoruz.
Ama, e, kriyoterapi biraz daha ağrılı bir yöntem.
Evet.
Özellikle çocuklarda bu yöntemi çok tercih edemiyoruz. Çünkü ağrıya dayanamayabiliyorlar. E, mesela en son bir hastam geldi, jimnastik eğitimi alıyor, gösterisi var. E, uzun bir sürede kriyoterapi almış ama ayağının üzerinde basamadığı için bazı hareketleri yapamıyor. Hocası da bizi bildiği için hocası aradı. Dedi ki öğrenci bu hareketleri yapamıyor. Hemen müdahale ettik. Podolojinin buradaki görevi e, sil ilaç kullanılan ya da tedavide kalınlaşmış dokuyu kürete etmek ve almaktır. Onun dışındaki tedavi yöntemi hekimler tarafından yapılması gereken bir yöntemdir. Ee, biz de kliniğimizde hem lazeri kullanabiliyoruz, bir de plazmaderm e, yöntemimiz var. O da e, çok ağrısız ve çok basit bir yöntem, o da lazer gibi.
O nasıl?
İkisi de kriyoterapiye göre daha az ağrılı yöntemler ve çok daha kolay uygulanabilir, konforlu ve daha etkin yöntemler aslında. Ee, Burada e, plazmaderm cihazımızın bir başlığı var. O başlıkla birlikte biz mikro sirkülasyonu, yani kılcal damarlardaki dolaşımı hızlandırıyoruz titreşimlerle birlikte. Bu da oraya oksijenin gitmesini sağlıyor ve oksijen siğil, siğil mikrobunu e, öldürüyor. Diğer şekilde de lokal olarak ozon veriyoruz. Biliyorsunuz ozon da çok güçlü bir dezenfektan. E, bu da yine oradaki siğil mikroorganizmasının yok edilmesini sağlıyor. Bunun için bunlar bizim klinikte hem hekimli olduğumuz için hem de uygulaması kolay olduğu için elimizi kuvvetlendiren yöntemlerden.
Peki sihirli hekim kısmına geçmeden siz neler yapıyorsunuz ilk geldiğinde? Sihirli hasta gel yoksa direkt <laughs> doktorumuza mı paslıyorsunuz?
Şöyle, siğil tanısını zaten bir podolog koyamaz. Siğil tanısı bir hekim tarafından konmuş olarak bize gelmesi lazım.
Evet.
Bize geldiği zaman hekim genelde şunu der: ben hastanın tedavisini başladım ama lütfen siz kalınlaşmış dokuları inceltin der. Nasırlarda olduğu gibi biz sadece podolog olarak o dokuların inceltilmesiyle görevliyiz.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Ee, yine cihazlarımızda özel korn dediğimiz uçlar var. Çünkü deriye kadar, derine kadar inebilmeliyiz. Burada biraz el mahireti de gerekiyor. Çünkü kanamanın olmaması lazım orada. Sihirli dokular çok çabuk kanarlar çünkü. Ee, o dokuyu kanamadan üstündeki kalınlaşmış fazla keratin dokuyu temizliyoruz. Sonrasında da hekimlerimizin uygun gördüğü yöntemler uygulanabiliyor.
Kanadığı zaman bulaşıcılığı Oldukça artıyor.
Şimdi onu soracaktım, değil mi? Yani kanadığı zaman da sıkıntılı bir şey.
Çok artıyor. Aynen öyle. Kanadığı zaman bulaşıcılığı artıyor. Burada çok ince nüanslar var ve bu nüansları yakalamak gerekiyor. Çok tecrübeli ellerde bu işlerin yapılması gerekiyor gerçekten.
Kaş yapayım derken göz çıkarmayacağız yani.
Göz çıkarmamak lazım. Ee, çok göz ardı edilen şeyler dediğimiz gibi daha önce de sizlerle burada oturduk, görüştük. Hani mantarları, ayağın diğer sorunları çok ufak lezyonlar gibi, işte nasırlar gibi gözükse de bunlar gerçekten hem diğer evdeki insanların hijyeni açısından ve kendi sağlığımız açısından çok çok önemli lezyonlar, önemli mikroorganizmalar, çok bulaşıcı durumlar. Bunlara lütfen çok dikkat edelim.
Yani aslında bir de şöyle var, biz bu programı yaparken gerçekten izleyicilerimiz daha da bilinçlensin, bilgilensin istiyoruz. Çünkü gidip mesela tırnak batmasıymış, işte nasırmış, bu tip şeyler genelde kuaföre gidiyorsun, oturuyorsun pedikürcünün önüne, pedikürcünün <laughs> ayak bakımı yaptırırken bunu tedavi ediyorsun. Yani oraya pamuklar sıkıştırılıyor, bilmem neler yapılıyor.
Oradan bile bulaşabilir biliyor musunuz Seray Hanım?
Şimdi onu söyleyecektim. Aslında bir şey yapmaya çalışırken çok daha sıkıntılı bir yere gidebilir bu sefer.
En büyük sıkıntı o. Şimdi buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu tip yerlerin sterilizasyon koşullarını net bir şekilde gerçekleştirememesi. Klinik koşullarında bir cerrahi klinikte olabilir, bir e, dahili klinikte olabilir. Klinik koşullarında mutlaka sterilizasyon cihazları vardır ve sterilizasyon cihazlarında geçmiş cihazlarla bu şey, bu tür lezyonlara müdahale olmak lazım, müdahale etmek lazım. Eğer bir cihaz steril değilse ne kadar onları o mor ışıklara, ultraviyole ışıklara da koysanız, solüsyonların içine de tutsanız steril olmaz. Sterilizasyon apayrı bir şeydir ve bu doktor kontrolünde ve uygun şartlarda yapılması lazım ve bu tür lezyonlara bu şekilde müdahale etmek lazım.
Burada uygulamalarda kişiye özel açılmış tek kullanımlık ürünlerin kullanılıyor olması hijyen
Çok önemli.
Çok önemli.
açısından ve bulaş açısından çok önemli. Bizler kliniklerimizde otoklav dediğimiz yüksek basınçlı buharla aletlerimizi de steril ediyoruz. Çünkü dezenfeksiyon mikroorganizmaların ölmesi için yeterli bir yöntem değildir. Sterilizasyon şarttır. Burada da e, sterilizasyonun olması çok önemli. Tabii ki sağlık eğitimi almak, sağlık profesyoneli al-, olmak bu bilinçte olmamızı sağlıyor. Biz de buna göre hareket ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Gençlik Rüzgarı devam ediyor.